Arkadaşlar Tekirdağ'dan herkese kucak dolusu selamlar, saygılar. Ee, ben Kaya. Ee, bu yıl size tatlı su turna balığı avı için e, yeni aldığım ürünleri tanıtmak istiyorum. Ee, geçen sezonlardan hatırlarsanız birkaç tane video atmıştım ben. Bu sene büyük oynayacağız. Baştan onu söyleyelim. Şöyle bir on dört elli altı bir kamış aldım. Sert. Büyük bir kamış aldım. Ee, onu kullanacağım. üç binlik güzel bir makine aldım. Sağlam. Ee, onun üzerine şimdi mesela e, hedef balık büyük olduğu için sıfır on dokuzluk güzel bir ip sardım. Kuvvetli bir ip. Ee, daha önceleri cep telefonuyla çekim yapıyorduk size. Ee, çeşitli şikayetler alıyorduk. Arkadaşlar öneri veriyordu. Ne yaptık? Sizin için bir tane aksiyon kamerası aldık. Paraya kıydık yani bu sezon. Şimdi ürünleri tanıtalım. Geçen sene kaşık avları yaptım. Küçük malzemeler kullandım. Yani küçük sahteler kullandım. Bu sene Savage Gear'ın kırk beş gramlık Free Tiger'larının serisini aldım. Şimdi mesela bu ürün biraz daha silikon değil de e, silikonun güçlendirilmişi, kauçuğa benzeyen bir ürün. Düz sarımda çekiyoruz. E, kamışı hafif aksiyonlar vererek. Mesela e, eskiden ne yapıyorduk? Küçük ürünlerde V T D aksiyonu veriyorduk. Yana yana vurdura vurdura. Bu üründe tam tersi. Attığımız zaman boşluğu aldıktan sonra kamışı tık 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 küçük vurdura vurdura arkaya doğru çekiyoruz. Bir de bu ürünlerin bir özelliği var. Balık yandan veya arkadan hamle yaptığı zaman şuradaki iğne çıt çıtlı arkadaşlar. Gövdeden ayrılıyor. Gördüğünüz gibi gövdeden ayrılıyor. Ve dönmeye başlıyor. Yani balığın kaçma imkanı yok. Ee, uzunluğunu gördüğünüz gibi oldukça uzun bir sahte. Ben bunu zaten iki bin on altı yılında bir tane güzel bir video çekmiştim. Türkiye'de ilk ben denedim bu ürünü. Çok güzel bir balık aldım. Yani e, gelen turna balığı yetmiş beş santimin üstünde, yani küçük acemi olan balıklara hiçbir şekilde zarar vermiyor. Şöyle göstereyim ben size, serisini satın aldım zaten onların. Şöyle gösterebilirim. Şöyle dört adet büyüklerden. Bu yayın balığında da kullanılan bir sahte. Herkese öneriyorum. Ee, Amerika'da ve çeşitli ülkelerde sıkça kullanılan bir şey. Hatta e, ürünün sitesinde bana Amerika'dan diğer arkadaşlar Türkçe çeviriden göndermişler. Kodlarını hepsine gönderdim. Şöyle yine aynı ürünün, ola ki mesela gittiğimiz merada büyük balık yok. Küçük silikonlarını aldım. Şöyle Balzer'in bir tane Shirasu sahtesi var. Yine bu da bakalım kaç grammış. otuz gramlık bir sahte. Bu da güzel bir sahtemiz. Şimdi bunları kullandığımız zaman bize ne lazım? Öncelikle güvenlik. Ben güvenliğe çok önem veririm. Şimdi meraya gittiğimiz zaman tabii ki bazen bir gidiyoruz tek başımıza, bazen bir gidiyoruz acemi arkadaşlar oluyor. Ne yapmamız lazım? Kendimizi güven almamız lazım. Bu gözlüğü niye takmış diyeceksiniz ama şunu şöyle taktığımız zaman bir tane sahte sektiği zaman kesinlikle gözünüze hiçbir şekilde iğne vurmaz, bir şey olmaz. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum size arkadaşlar. Ee, yedek balık büyük olduğu için şöyle bir tane de güzel pense aldım.
Kaliteli bir pens aldım. Bununla şöyle yakından baktığınız zaman istediğiniz şekilde burçları da sıkabilirsiniz. E, klipsleri de değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda uzatması var. Bağladığımız zaman uzatması var. Bu da mıknatıslı. Şöyle ayırdığınız zaman rahat pratik kullanabilirsiniz. Yani güçlü bir mıknatıstır. Kıstırmalarıyla beraber. Yine aynı markanın ağır su üstüleri var. Onları da aldım. Onları da deneyeceğiz. Ee, iki açıdan size çekmeye çalışacağım. Yani hem cep telefonu hem aksiyon kamerası zaten göğsümde veya kafamda olacak. Hatta size bir tane daha göstereyim. Şurada efsane var. Ee, iki binli yıllarda üretilen Daiwa'nın eski seri bir sahtesi var. Bunu da mutlaka deneyeceğim. Yani ilk kez kullanacağım. Bakalım ne güzel bir verim alacağız. Şurada bir tane daha dışarıdan, bu dış ülkeden gelen bir ürün. Vallahi ne mal olduğunu bilmiyorum ama. Bu da su üstü bir sahte. Güzel pofuduk bir balık. Sıktığınız zaman böyle içinden sular çıkıyor. Ayrıca size farklı ürünler de tanıtacağım. Ama işte bildiğiniz gibi başımızda yasak var. Malum herkes evlerde. Öncelikle herkese evde kal diyoruz. Herkese çok selamlar söylüyoruz. Sağlıcakla kalın, evde kalın.